Hakkından birine girsin görelim. Hak'tan gayrı nesne yoktur diyenler, hak yolunda başın versin görelim. Şu yüce dağlarda ışık ışılar, ışığın huzmesi bağrımı deler. Nuh'un gemisi bilen kişiler, yüzdüğü deryaya girsin görelim. Maşukundan aşıkının yazması, cahile kolaydır yoldan azması. Kendini bilmeyen küfe bozması, Hüseyin'e can baş versin görelim. Bana adam etme hiç oğlu hiçi, maşukuna ayan aşıkının içi. Hakka kurban diye kesersin başı, hak yolunda başın versin görelim. Ben kamil isterim fezada uçsun, ben arif isterim ikiye seçsin. Ben aşık isterim serinden geçsin, yaptığına divan dursun görelim. Kamil'in sözünden arifler anlar, canandan ayrılmaz canoğlu canlar. Şah Merdan'a gücüm yeter diyenler, Mahsuni Şerif'i vursun görelim, özünde iblisi vursun görelim.